Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de video like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmında da diğer kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan da diğer kanala ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Bluml ailesinden bahsedeceğiz. 7 çocuklu bir aileden gelen Roger Bluml, 1990 yılında evlendiği, kendisinden 5 yaş büyük eşi Melissa ile sıradan mutlu bir hayat yaşıyor. Roger daha Melissa ile ilk tanıştığı gün en yakın arkadaşına evleneceğim kadını buldum diyor. Herkes çiftin arasındaki sevginin kuvvetine şaşırıyor. Gerçekten birbirlerine inanılmaz sevgileri ve saygıları var. Onlar ayrılmaz bir ikili olarak görülüyorlar. Etraflarındaki herkes çok seviyor bu insanları çünkü hiç kimseye zararı olmayan, güler yüzlü, yardımsever insanlar. İlk evlendikleri zamanlarda Roger aslında küçük küçük işlerde çalışıyor, çıkıyor, birazcık para biriktiriyor ve en sonunda kendisine bir iş kuruyor. Muhtemelen tarımda kullanıldığını düşündüğüm ama çok emin olmadığım bir araç türü satıyor. Buraya zaten fotoğrafını koymuş olurum. Bu araçların satışını yapıyor kendi şirketinde ve gerçekten güzel paralar kazanıyor. Beraber Kansas'ta Valley Center'a yakın bir banliyöde ev alıyorlar. Her şey onlar için çok güzel. Melissa'nın iş hayatına gelirsek Melissa bir bankanın veznesinde işe başlıyor ve yıllar boyunca buraya sadık bir şekilde çalışıyor ki en sonunda da bankanın müdür yardımcısı olmayı başarıyor. Diğer herkes gibi iş arkadaşları da Melissa'dan çok hoşlanıyorlar. Aslında hayatları çok güzel görünüyor ama istedikleri bir şey var. Anne baba olmayı istiyorlar. Ama maalesef ne kadar denerlerse denesinler bu olayda bir türlü başarılı olamıyorlar. Yani muhtemelen bazı sağlık sorunlarından ötürü çift anne baba olamıyor. Ve bu konuya gerçekten çok içerliyorlar. Çünkü özellikle Roger 7 çocuklu bir aileden gelmiş ve kendisinin de büyük bir ailesinin olmasını istiyor. Bu yüzden 2001 yılında ikilinin ortak isteği doğrultusunda evlat edinmeye karar veriyorlar. Ki tam da bu sıralarda Kisha Schaberg isimli bir kadın mali sorunlar sebebiyle iki oğlunu evlatlık vermeye karar vermiş ve bununla ilgili yasal başvurularını yapmış. Çocuklardan birisi Anthony, ki ona Tony deniyor. 7 yaşında, diğeri Chris 4 yaşında evlatlık verilecekleri süreçte. Bir şekilde Bluml ailesi ve Kisha'nın yolları kesişiyor ve Bluml ailesi bu iki çocuğu evlat edinmeye karar veriyorlar. Kardeş oldukları için de kesinlikle onları ayırmak akıllarının ucundan bile geçmiyor. İkisini de çok seviyorlar, ikisini de ilk gördükleri anda çok ısınıyorlar ve artık ailelerinin parçası olmasını istiyorlar bu çocukların. Yasal olarak tüm prosedürler tamamlanıyor ve artık hem Tony hem de Chris Bluml soyadını alıyor ve bu aileye dahil oluyor. Ama bu durumdan memnun olmayan birisi var. O da Kisha.
Çünkü Kisha'nın şöyle bir isteği var. Evet, ben çocuklarıma evlatlık vereyim ama her anlamda onların anneleri ben kalayım, sürekli onlarla görüşeyim, eğleneyim, hayatlarına hep dahil olayım. Yani sanki böyle evlatlık vermiyormuş da çocuklarını bir otele bırakıyormuş gibi garip istekleri oluyor aileden. Tabii ki çocuklarını görmek istemesi normal şeyler ama bunun dozunu artırmaya çalıştığı için Bluml ailesi kesinlikle Kisha'nın bu çocuklarla görüşmesini istemiyor. Ki tek sebebi çocukların hayatına sürekli dahil olmak istemesi değil, Kisha'nın düzgün bir insan da olmaması. Suç geçmişi çok kabarık, sürekli maddeyle uğraşan birisi. Hem kullanıyor hem bazı noktalarda ticaretine karışıyor hem kavgalara karışıyor. Yani bu yüzden çocukların hayatını olumsuz etkilemesinden korkuyorlar ve kesinlikle çocukların Kisha'yla görüşmesini yasaklıyorlar. Bu sırada kardeşlerin ise çok güzel bir hayatı var. Hem Chris hem Tony varlık içinde büyüyorlar. İşte bulundukları yerde spor çok revaçtaymış ki lisede onlar da her ikisi de sporda çok başarılı oluyorlar. Dersleri çok iyi, okulda çok iyiler, yani hiçbir sorunları yok gibi görünüyor. Çok güzel yıllar geçiriyorlar. Ta ki Tony'nin lise son zamanlarına kadar. Tony lise sona geldiği zaman özellikle ergenliğin de verdiği bazı bunaltılarla ailesine karşı düşmanca tavırlar beslemeye başlıyor. Tony'ye göre bunun sebebi Chris'in kayrılan çocuk olması. Yani Chris'e çok daha farklı davranıyorlarmış, Tony'ye çok daha farklı davranıyorlarmış ki haklı. Gerçekten böyle bir şey var ama bunun tabii ki bir sebebi de var. Öncelikle Tony ev hapsi cezaları alıyor. Yani mesela hafta sonu için hiçbir yere çıkamazsın gibi cezalar alıyor. İşte dışarı çıkması sürekli kısıtlanıyor. Görüştüğü arkadaşlarıyla ilgili sürekli kısıtlamalar yaşıyor ama bunlar Chris'e yapılmıyor. Bunun sebebi Tony'nin özellikle lise sona geldiği zaman partilere çok düşkün olması, içkiye inanılmaz derecede düşkün olması, madde kullanmaya başlaması, sürekli kavgalara bulaşması ve tabii ki hem Melissa hem de Roger çocuklarının iyiliği için, onları koruyabilmek için bir noktada kısıtlamalar uygulamak zorunda kalıyorlar. Bu normalde her ne kadar Tony'yi korumak için yaptıkları bir şey olsa da Tony'ye göre Chris ve kendisi arasında ayrımcılık yapılıyor. Bu yüzden aileye olan nefreti her geçen gün artmaya başlıyor. Sürekli evde bir tartışma ortamı var. Ki lise sondayken Tony bir kavgaya karışıyor. Bunun için böyle direkt bir ceza almıyor ama anladığım kadarıyla polisler tarafından mimleniyor ve bir şekilde sicilinde bu görünüyor. Daha sonrasında liseden mezun olduktan 2 ay sonra da yine ikinci bir kavgaya karışıyor. Bu da yine aynı şekilde siciline işlenmiş oluyor. Tony'nin gelecek planı hava kuvvetlerine girmek olduğu için bu durum onu daha da hayattan koparıyor. Yani bu siciline işleyen şeyler hava kuvvetlerine girmesini engelliyor ve Tony bu noktada resmen hayatla bağını koparıyor. Tek yaptığı şey evde sürekli yatmak, uyumak, hiçbir şekilde iş aramıyor, hiçbir şekilde üniversiteye hazırlanmıyor. Uyumadığı zamanlarda sürekli yine dışarı çıkıyor ve kullanmaması gereken şeyler kullanıyor, kavgaya bulaşıyor. Ve hem Melissa hem de Roger bu durumda çocuğu uyarmak zorunda kalıyorlar. Yani bunları yapma, bak artık bu şekilde yürümez, kaç yaşına geldin, kendini düzeltmen lazım gibi direktifler veriyorlar aslında.
Ve onlar her bunu yaptıkları zaman Tony biraz daha uzaklaşıyor aileden. Evde öyle büyük kavgalar çıkıyor ki bir seferinde Tony bu kavgalardan birinde duvara yumruk atıyor ve duvarda bir delik açılıyor. Bizim böyle çok sert duvarlar gibi düşünmeyin tabii ki. Ama artık bu aile bu çocukla baş edemez noktaya geliyor. Ve kafalarında şöyle bir şey oluşuyor. Belki de Tony'yi hayata direkt atarsak, yani bu evden çıkarırsak bir şekilde kendini düzeltmek zorunda kalabilir. Beş para vermezsek, evi olmazsa mecburen çalışmak zorunda kalır. Hayatını düzene sokmak zorunda kalır. Bu yüzden sonunda Tony evden kovuluyor. Evden kovulduktan sonra bir süre böyle fast food restoranı tarzı yerlerde part time çalışmaya başlıyor ama bu tabii ki Tony'nin bazı ihtiyaçlarını karşılamasına engel bir miktar kazandırıyor. Yani madde alamayacak bu parayla. Bu yüzden ticaret işine de giriyor. Kullandığı şeylerin ticaretini yapıyor bir şekilde. Hatta uzun araştırmalar ve uğraşlar sonucunda bunların işte dağıtımını yapan, satışını yapan tekinsiz bir grubun içerisine girmeyi de başarıyor. Kendisine hem bir çevre hem de bir pazar kuruyor diyebiliriz bu grup sayesinde. Tony 2013 baharında biyolojik annesi Kisha'dan Facebook üzerinden bir arkadaşlık isteği alıyor. Hemen bu bağlantıyı kabul ediyor. Aslında aynı bağlantı, yani aynı istek Chris'e de gitmiş durumda ama Chris her şekilde nereden istek gönderirse göndersin Kisha'yı engelliyor. Yani hiçbir şekilde onunla iletişim halinde olmak istemiyor. Ama Tony bunu bir fırsat olarak görüyor. Aslında öz annesine çok bayıldığı, onu çok özlediği için değil de kalacak bir yeri yok. Belki öz annesi ona daha iyi bir hayat sunabilir diye düşünüyor. Kisha Tony ile konuşmaya başladıktan sonra Tony yavaş yavaş bu Bluml ailesiyle yaşadıklarını anlatmaya başlıyor. İşte evden kovulduğunu anlatmaya başlıyor. Ve bunlar tabii ki Kisha'nın çok hoşuna gidiyor. Çünkü yıllardır zaten bu aileye karşı içinde bir kin, bir nefret var. Bu ailenin çocuklarını kendisinden çaldığını düşünüyor. O yüzden Tony'nin böyle sorunlar yaşamış olması kendisine haklıymış gibi hissettiriyor ona. Memnun oluyor bu durumdan. Bunun dışında daha öncesinde bahsettiğim gibi Kisha sanki Tony'yi doğururken böyle karakteristik özelliklerini, kötü huylarının hepsini de Tony'ye aktarmış gibi. Her ikisi de maddeye düşkün, her ikisi de içkiye düşkün, her ikisi de uzun süreli ilişkiler kuramıyorlar. İşte çok kötü arkadaşlık hayatları, çok berbat hayatları oluyor. İşte suça düşkünler, kavgaya düşkünler. Bu açılardan birbirlerinin kopyası gibiler. Tabii ki iyi de anlaşıyorlar bu yüzden. Bu dönemler Kisha'nın Sean isimli bir sevgilisi var. Sean aslında bir kadın, bu yüzden ikilinin bir çocuğu olmuyor ama Kisha'nın aynı zamanda 7 yaşında bir çocuğu var. İkilinin ayrıldığı bir süreçte aralarına giren başka bir kişi tarafından gerçekleşmiş bir şey. Yani başka birinden bu çocuk. Bu 7 yaşında bir kız çocuğu.
Bunun dışında Sean'la Kisha'nın ilişkisi Tony ve Chris'in evlat edilmesinden öncesine dayanıyor. Sean bir noktada Kisha'nın maddi destekçisi. Yani çalışan Sean, eve para getiren Sean, evin işte faturalarını ödeyen Sean, karınlarını doyuran Sean, her şeyi Sean yapıyor. Ama Kisha'yı da sevdiği için bir türlü bu durumdan vazgeçemiyor. Aslında kullanılıyor bir noktada. Sean ve Kisha bu 7 yaşındaki kızla beraber 1+1 bir evde yaşıyorlar. Yani tek yatak odalı bir evde yaşıyorlar. Ve Kisha Tony ile iletişime geçtikten kısa bir süre sonra Eylül 2013'te Tony'yi de buraya davet ediyor ve gel beraber yaşamaya başlayalım diyor. Tony de bu teklifi kabul ediyor. Ama annesinin evine giderken tek başına gitmiyor. Liseden bir arkadaşını da alıyor yanına. Bu arkadaşıyla hem birbirlerine çok güveniyorlar hem de ikisi de madde ticareti yapmak konusunda bazı hayallere dalmış durumda. Bu yüzden Kisha'nın yaşadığı San Diego'da belki de böyle bir pazar kurabiliriz ve inanılmaz paralar kazanabiliriz diye düşünüyorlar. Hep beraber Kisha ve Sean'ın evine taşınıyorlar ve artık burada yaşamaya başlıyorlar. Tony ve Kisha başlarda birbirlerini tanımaya çalışıyor tabii ki. İşte iyi de anlaşıyorlar böyle ortak kötü yanlarından kaynaklı. Onlar için her şey güzel diyebiliriz bu yüzden. Ama her şey Sean için çok kötü. Çünkü Sean zaten evde 2 kişiye bakarken artık evde 4 kişiye bakıyor. Yani fazladan 2 kişi daha yük oldu onun boynuna. Bu durumdan hiç memnun değil çünkü bu çocuklar genç, ergen, yani gidip bir şekilde para kazanabilirler, yardımcı olabilirler. Ama tek yaptıkları şey evde Kisha, Tony ve Tony'nin arkadaşının tüm gün bir şeyler tüttürmesi ve kafaları güzel bir şekilde evde sersem sersem dolaşmaları. Bu tabii ki Sean'ın sinirlerini bozuyor artık. Hatta bir noktada hem Tony hem de arkadaşı eve bu bahsettikleri madde satışını yapabilmek için bir şeyler getirdiğinde Sean için artık bu bir dönülmez nokta oluyor ve evden gitmelerini istiyor. Yani bu tehlikeli, başınızı derde sokacaksınız, benim de başımı derde sokacaksınız. Bu şekilde burada kalmanıza izin veremem diyor. Evde kalmasını kabul ettiği tek kişi 7 yaşındaki küçük kız. Ama bu tartışmalar sonucunda Kisha hem çocuklarını alıyor hem de Tony'nin arkadaşını alıyor ve hep beraber bir otele yerleşiyorlar. Hiçbiri çalışmıyor, hiçbirinin 5 kuruşu yok. Dolayısıyla kısa süre içerisinde otelin parasını ödeyemeyecek duruma geliyorlar. Yani anlayacağınız San Diego hayali ve işte Kisha ile buluşma hayali Tony'nin beklediği gibi gitmiyor. Ve Tony en sonunda Kansas'a geri dönmeye karar veriyor. Kansas'a geri döner dönmez Kasım 2013'te tekrar ailesiyle iletişime geçiyor, Bluml ailesiyle. Ve onlara bu Kisha ile yaşadığı olumsuz durumları anlatıyor. İşte beş parasız kaldık, annem de böyle biriymiş, hiçbir şekilde anlaşamadım, çok zor günler yaşadım, ben çok pişman oldum size yaptıklarımdan kaynaklı gibi şeyler söylüyor. Ve buluşma teklif ediyor. Yani tekrar ailesiyle görüşüp özlem gidermek istiyor.
Tabii ki hem Roger hem de Melissa oğullarındaki bu düzelmeyi görünce çok memnun oluyorlar ve hemen bir buluşma tarihi belirliyorlar. 15 Kasım 2013'te hep beraber bir akşam yemeği yiyecekler, Chris hariç. Çünkü Chris o gün takımıyla bir yemeğe gidecekmiş. Bu yüzden eve geç dönecek ve işte akşam yemeğine gittikleri için de dolayısıyla Tony ile yenecek olan akşam yemeğine katılamayacak. Yine de bu bir problem değil çünkü aslında Tony ve Blum'ların bu yemeği bir başlangıç, sonrasında tekrar görüşmeye devam edecekler. O gece çift anlaştıkları yere gidiyorlar ve Tony ile çok güzel bir akşam yemeği yiyorlar. Hiçbir sorun çıkmıyor. Her şey bekledikleri, istedikleri gibi gidiyor. Daha sonrasında saat 20-20.15 aralarında evlerine dönmek için arabalarıyla yola çıkıyorlar. Tony de kendi oteline dönüyor. İlerleyen saatlerde Chris bu takım yemeğinden dönmüş durumda ve evin garaj kısmına gidiyor. Garaja gittiği zaman anne babasını arabanın içinde vurulmuş şekilde buluyor. Her ikisi de kafasından ateş almış ve hala hayatta durumdalar aslında. İşte Roger birazcık öksürüyor, Melissa kötü durumda ama işte bir yerlerini hareket ettirebiliyor, elini kolunu hareket ettirebiliyor. Bu yüzden Chris büyük bir ümitle hemen 911 ekiplerine haber veriyor ve acilen özellikle sağlık hizmetlerine gelmesini istiyor buraya. Hem polisler hem de sağlık ekipleri olay yerine geliyorlar. Melissa ve Roger hastaneye kaldırılıyor. Polisler de olay yerini incelemeye başlıyorlar. Polislerin ilk fark ettikleri şey bu aracın içerisi kırmızı sıvıyla dolmuş. Yani alt taban kısmı kırmızı sıvıdan bir havuz oluşturulmuş. Yani belli bir süre önce vurulmuşlar aslında. Çok yeni bir şey değil bu demek diye düşünüyorlar. Aynı zamanda 25 kalibrelik bir tabancaya ait mermi buluyorlar. Bunun dışında da evin garaj kapısında zorlama izini buluyorlar. Yani birisi buraya zorla girmiş. Evin içerisi inanılmaz derecede dağınık. Kıyafetler yerlerde, çekmeceler yerlere savrulmuş. İşte evde kayıp bazı eşyalar var. Mücevherler kayıp, bir miktar para varmış, bu kayıp. Yani sanki hırsızlıkmış gibi. Ama sanki birazcık abartılmış bir hırsızlıkmış gibi de görünüyor. Evi fazla dağıtmak için uğraşmışlar gibi görünüyor anlayacağınız. Bu yüzden başta her ne kadar bunun ters giden bir hırsızlık olduğunu düşünseler de yavaş yavaş bu düşüncenin doğru olmayabileceğine inanmaya başlıyorlar. Bir diğer düşünce, Roger biliyorsunuz ki kendi işini yapıyor. Belki de bir şekilde iş anlaşmalarından birinde bir terslik yaşamış olabilir diye düşünüyorlar. Bu yüzden tüm iş anlaşmalarını ve arkadaşlıklarını gözden geçiriyorlar. Ama hiçbir şekilde Roger'ın biriyle sorunu olmadığını kısa süre içerisinde anlıyorlar. Zaten aileyi kime sorsalar herkes çok zararsız, çok iyi insanlar olduğunu söylüyor. Bu sefer gözleri Chris'e çevriliyor. Aileyi bulan kişi Chris, ailesini o halde görmesine rağmen çok sakin duruyormuş. Yani polislerin söylediğine göre sanki pek de etkilenmemiş gibi, ya şokta ya da çok soğukkanlı diye düşünüyorlar. Bu yüzden tabii ki gözler Chris'e çevriliyor ve Chris'le bir konuşma, bir sorgulama yapıyorlar.
Chris bu olayla ilgili şunları söylüyor. Kesinlikle benim bir alakam yok. Ben eve geldiğimde onları bu şekilde buldum. Ben zaten takım yemeğindeydim. Arkadaşlarıma da sorabilirsiniz. Şahitlerim var. Bana bunu kim yaptı diye sorarsanız bence abim yapmıştır. Yani Tony'nin yaptığından şüphelendiğini söylüyor. Bir noktada aslında abisine suç atması da polislere onu daha şüpheli yapıyor. Yani Chris daha şüpheli görüyorlar ama yine de sonunda araştırınca Chris'in bu olayla alakasının olmayacağını anlıyorlar. Polisler sonunda Tony ile iletişime geçiyorlar ve tabii ki onu da sorguluyorlar ama Tony anne babasına vurulduğu gün akşam yemeğinden sonra direkt oteline döndüğünü söylüyor. Oteldeki yetkililerle, görevlilerle, resepsiyonla görüşüyorlar ve gerçekten de hepsi Tony'nin o gün otele geri döndüğünü doğruluyor. Yani Tony olay anında kesinlikle o evde olamaz. Polisler suçluyu bulmaya çalışırken hastanede olanlara dönersek Melissa maalesef ki olaydan bir gün sonra hayatını kaybediyor. Roger da bir ay kadar yaşam mücadelesine devam ediyor ama 21 Aralık 2013'te sonunda o da hayatını kaybediyor. İnsanların deyimiyle de bir ay sonra çok sevdiği Melissa'sına tekrar kavuşuyor. Polisler bu olayı araştırdıkça tabii ki etrafta söylentiler yayılmaya başlıyor. Ve bir adam bir gün polisi arayıp bir ipucu veriyor. Diyor ki benim Brandon isimli bir arkadaşım var ve Brandon benden tabanca almamı istedi. Ve hemen peşine de bu insanlar hayatını kaybettiğine göre belki de bu olayla bir ilgisi olabilir. Zaten çok da tekin bir insan değil diyor. Polisler hemen Brandon'ın peşine düşüyorlar ve fark ediyorlar ki Brandon Tony'nin arkadaşı. Kisha'nın evine götürdüğü, beraber madde ticareti yapmayı umduğu arkadaşı. Çok yakınlar. Hemen Brandon'ı izlemeye başlıyorlar. Brandon bir gün evden çıkıyor. Elinde bir çanta var ve bir göle doğru gidiyor. Bu gölün içerisine çantayı fırlatıyor ve o gider gitmez polisler hemen gölden bu çantayı alıyorlar. Baktıkları zaman bu çanta Melissa'ya ait ve içerisinde tam da aramış oldukları 25 kalibrelik tabanca var. Bu olayın üzerine hemen Brandon tutuklanıyor. Tutuklanır tutuklanmaz da bildiği her şeyi anlatmaya başlıyor. Brandon'ın anlattıkları şöyle. Aslında kendileri para kazanabilmek için birçok yol düşünmüşler. Sonra hatırlarsanız Sean onları evden kovduğu için otele gitmişlerdi. Oteldeyken de birçok düşünce, birçok iş fikri akıllarına gelmiş ama hiçbirinin bir garantisi ya da işte istedikleri kadar para kazandıracağı belli değilmiş. Akıllarına şöyle bir şey gelmiş. Bu Roger ve Melissa çiftinin kendilerine ait banliyöde güzel bir evi var, arabaları var, hayat sigortası poliçeleri var. Roger'ın kendi iş yeri var. Yani istediklerinden çok daha fazla paraya sahipler. Eğer Roger ve Melissa hayatını kaybederse miras artı hayat sigortası paraları Chris ve Tony'ye kalır. Sadece Tony'ye kalan kısmı alsalar bile kendi istedikleri bu maddeleri yetiştirebilir ve satışını yapabilirler. Dolayısıyla çok fazla para kazanabilirler. Düşünceleri bu yönde ve hiç kimse de bu fikre saçmalamayın böyle bir şey olabilir mi diye karşı çıkmıyor.
Hepsine çok mantıklı geliyor bu fikir. Daha sonrasında kendilerine yardımcı olabilmesi için Andrew isimli bir adamla da anlaşıyorlar. Andrew'a 1000 dolarlık bir ödeme yapıp bu olayda kendilerine yardımcı olmasını istiyorlar. Andrew da direkt kabul ediyor bunu. Tony ailesiyle akşam yemeğine çıktıktan sonra yine onlara çok iyi davranıyor. Normalmiş gibi davranıyor her şey. Yemek bitince de Braden'a mesaj atıyor. Eve yaklaşıyorlar, haberiniz olsun diyor. Çift evin garaj yoluna girer girmez maalesef ki bu kişiler tabancalarıyla her ikisini de vuruyorlar ve oradan kaçıyorlar. Daha sonrasında Braden'ın ifadesiyle Andrew tutuklanıyor. Andrew da hemen her şeyi kabul ediyor. Ama tetiği çeken kişinin Kisha olduğunu da ekliyor. Bu ifadeler sonrasında Kisha ve Tony tutuklanıyorlar. Yine Tony de her şeyi kabul ediyor. Çok zorluk çıkarmıyor aslında. Ama Kisha her ne kadar bu üç adam bu olayı kabul etseler ve Kisha'nın da dahil olduğunu söyleseler de kesinlikle olanları kabul etmiyor. Hatta Tony ve Chris'i Roger ve Melissa çifti doldurduğu için oğlunun kendisine iftira atıyor olabileceğini söylüyor. Hala daha hayatlarını kaybetmelerine rağmen bu çifte karşı bir kin güdüyor anlayacağınız. 2016'da Tony ve annesi şartlı tahliye olasılığı olmadan ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyorlar. Braden ile Andrew'e gelirsek Braden Smith 24 yıl, Andrew ise 25 yıllık hapis cezasına çarptırılıyor. Her ikisinde şartlı tahliye ihtimali var. Bunun dışında size şöyle garip bir şeyden bahsedeceğim. Aslında Tony bu planı onaylarken veya bu planı yaparken aklındaki şey hatırlarsanız alacağı miras ve hayat sigortası poliçeleriydi. Ama Tony, Roger'ın hayatını kaybettiği gün hastaneye gidiyor ve orada öğreniyor ki aslında Melissa ve Roger Tony'yi hem mirastan men etmişler hem de hayat sigortası poliçelerinin hepsinden çıkarmışlar. Aslında bunun bir sebebi zaten Tony'den korkuyor olmaları. Yani Tony'nin kendilerine zarar verebileceğini tahmin ediyor olmaları ve birazcık da hani onu evden kovdukları için bu paradan kaynaklı bunu alabilirim diye kendilerine saldırmamasını ummaları. Ama Tony'nin bundan haberi bile yok. Bu yüzden hastanede bunu öğrendiği zaman babasının vefatından sonra inanılmaz derecede şok oluyor ve artık hem parasız hem de hapishaneden çıkamayacak bir adam olduğu gerçeğiyle karşılaşıyor. Aslında tabii ki Roger ve Melissa'ya üzülmüyor yine ama kendi için bayağı bir üzülüyor bu olaydan kaynaklı. Tabii ki tüm mal varlığı Chris'e kalıyor. Eminim bunun içinde hala Roger ve Melissa'yı suçlamaya devam ediyordur. Hala ikilinin ayrımcılık yaptığını düşünüyor olma ihtimali çok yüksek. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Sizler de düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.